Bir de zaten maskeli bir şekildelermiş.
Ya ayrıyetten işte onların
Maskelerini çıkartmışlar.
Merhaba.
Vesaire. Onları Bir alalım.
Merhaba. Yüzünüzdekini çıkartır mısınız lütfen?
Ya güzel bir bakarız zaten, olmadı hepimizde deşken var.
Bu Benim yüzümde yara var. Ben uzaylıyım, o yüzden takıyorum biliyor musun?
Sen beynini sikeyim.
Çok geçmiş olsun.
Evet, ben uzaylıyım.
Hani mal mısın sen
URANÜSTEN Lütfü ben.
Değil yani.
Yani.
He, onu çıkarınca dünyanın atmosferinde nefes alamıyor musunuz?
Evet.
Yok ya.
Ben de polisim biliyor musun?
Hayır öyle bir şey olmuyor. Yönelim olsa dudağını.
Oo, çok güzel. İsim neydi senin?
Ben Lütfü URANÜSTEN. Aa, bir ton polis. Ben de polisim Jedi.
Hoş geldin.
Galaksi
Evet.
Sen hangi galaksinin polisisin?
Ben URANÜSTEN Lütfü. Da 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 da. Bak o biliyor benim ismimi.
Bize dünyadanız.
Kahretmesin.
Biz de buraların polisiyiz.
Evet, Yok, ben asayiş, ben Kemal.
var mı sıkıntı gördüğün buralarda? Ha, öyle diyorsun yani.
Evet ben tek bir şey çıktım.
sıkıntı olursa, ihtiyacın Olursa gel bize.
yok. Tamam siz de bana gelin ama.
Çavuş sen iyi misin?
Canım. Bize yalnız şey diyeceğim, bir 2-3 koli bize ışın kılıcı ayarlasana ya.
Daha iyiyim ya. Şu haberi Sağ olun.
şey değil mi? Ayarlayayım.
Demek çavuş buluruz onları.
Harbi 2-3 tane ayarla da lazım olacak onlar bize ya.
Tamam ama yeşil Yeşil, ne?
Yok yerine onları kullanırız.
Kırmızıları sikler kullanıyor. Yeşil kullanın.
Çavuş,
Tamamdır, yeşil kullanırız, ayarlarız.
Evet ben size ayarlayayım.
Sen yeşillerinden gönder bize 2-3 kutu.
Tamam
ışın kılıçlarını azıcık kullanmaya başlayalım. Job yerine onu taşıyalım ya. Joblar ağır birazcık.
Tamam. Siz nereye gidiyorsunuz?
İyi öyle takılıyoruz biz ya. Şehrin güvenliğini sağlıyoruz.
Tek fişe mi çıkıyorsunuz siz de?
Evet aynen öyle. Şimdi işte sizin galaksiye gideceğiz.
Hadi ben de arabamla eşlik edeyim mi size?
Azıcık sizinkileri konuşamadım bak. Teftiş edeceğiz.
Tamam hadi ben de eşlik edeyim mi size arabamla?
Sen bir kimsin? Sen bir ismini versene ya bize.
Ben Lütfü Buzz Lightyear. URANÜSTEN Lütfü.
He.
Evet.
Tamam, Ben de Sarp Dağdelen.
Sen kimsin? Fotoğrafını çekeyim mi arkadaşım?
Ne?
Fotoğrafını çekebilir miyim?
Neden?
Ben arkadaşlarımın fotoğrafını çekiyorum.
Çek bakalım.
Arkadaş olduk mu?
Evet şu an arkadaşız bu saatten sonra.
Bak attım.
Ama beraber çekmemiz lazım yan yana.
Gördün mü bak?
Vallahi gayet de güzel attın Ceda Lütfi.
Artık kankayız.
Evet, bundan sonra arkadaşlar.
Evet. Ben tek bir şey gidiyorum tamam mı? Bir şey olsa telsizden anons geç.
Kolay gelsin sana. Tamam ben sana anons geçerim, hadi bay bay.
Ben de şey yapıyorum.
Yarışalım mı?
Hadi ha gayret.
Hadi yarışalım tamam mı?
Tamam başla.
Ben başladım.
Dun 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 dun.
Yavaş git. Yavaş git. Senin isim ne hocam?
Geçtim ki. Geri dönen kazanır. Ben kazandım.
Senin isim ne hocam?
Benim Lütfü.
Memnun oldum Lütfü.
Ben de senin adın ne?
Cengiz benim, Cengiz Şimşek.
Aa, ben Lütfü. URANÜSTEN Lütfü.
<laughs> Eyvallah Lütfü, memnun oldum.
Evet evet. Tamam, Darth Vader'ı görürsen bana haber ver, tamam mı?
Tamamdır, veririm. Hadi görüşürüz, bay bay.
Hadi görüşürüz. Nasıl siktim ama?
Oğlum ben URANÜS'teyim deyip duruyor, ben anlamadım. Deli midir nedir? Şey öğrendik. Uranüs'lü bir de hamburger seviymiş. Dün Bayındır abiyle biraz
Hamburger URANÜS'te.
He, bir daha bir orta parmak bak çekiyor böyle. Deli midir nedir ben de anlamadım ki.
Al sana orta parmak.
Hayır, şehirde deli bitmiyor ki, ben anlamadım. Yeni bir tane daha geldi ha.
<laughs> Önüne giren.
Bu kim?
Vallahi biz de yeni tanıştık. Tanışmadık daha doğru.
Buranın delisi benim.
Merhaba, ben Lütfü.
He?
URANÜS'ten deyip deyip duruyor.
Ben Lütfü. Sen kimsin?
Kimsin sen?
Ben Lütfü, sen kimsin?
Hey Dominik ben, ne yapıyorsun?
Ben Lütfü. Sen ne yapıyorsun?
He. İyi, ben de Dominik, ne yapayım, araba sürüyorum.
İyi, ben de Lütfü, ne yapayım, uzay gemisi sürüyorum.
He anladım, ben Dominik, buradan çıkış yapıyorum.
İyi, ben Dominik. Dominik oydu ya.
Ne oldu?
Karıştırdım işte. Çıldıracağım, gözümden yaş geldi. Oh.
Gel yarışsak anahtarına.
Gel.
Ama onun anahtarı yok, ben kabul etmem.
Otele ilk dönen kazanır.
La oğlum. Bir yavaş ya, bir yavaş.
Ben kazandım.
Ula oğlum iyi misin? Ula oğlum öyle girilir mi ya?
La Lütfü. URANÜS'ten Lütfü.
Buyurun benim.
Kalk bakayım kalk.
Yok, kalkmayacağım.
Ula iyi misin? İyi bari bir tarafı kanamıyor. De oğlum sen Uranüslüsün la, haydi kalk kalk, sana bir şey ne olacak?
Ben seni polise vereceğim.
Ula sen suçlusun, buraya gelir mi öyle, ben çıkayım.
Yo ben geri geri niye çıkıyorum?
Çünkü geri geri çıkmam lazımdır lo.
Anahtar almam lazım.
Bisiklet anahtarlı değildir.
Baban senin ne halde, sen ne halde?
Anahtarımı ver.
Ne?
Neci?
Ne anahtarı?
Ben kazandım.
Yo ilk ben geldim.
Hayır ben kazandım.
O çizgi geçmedin, ilk ben geçtim.
Biz çizgi demedik.
Ölsün. Motel dedik, ilk motel odasına ben gireceğim.
Bayındır abi.
Kurlar sağırlar birbirine ağırlar. Ne yapacağım?
Ne arıyorsun?
Hangi odaya olduğunu söylemedi. Peki.
Geyik gittim avladım geldim. Ne
Bir de ben saymam, onun anahtarı yok.
Güzel.
Bernardo bana bir 100.000 dolar verir misin? Ah!
Sana 100.000 dolar.
Durmuyor bu.
Tamam.
Sen ölüden göt istiyorsun şu an.
Götünü ben senin karakıllı götünü ne yapacağım?
Senin anan baban veriyor mu 100.000 dolar?
Anam babam ve ben sen benim adamla ilişkimi ne bileyim?
He ne bileyim ben anlamadık.
Ha, sen adama anahtar ver. Bak gene bandikçi başladı.
Ben pandik atmıyorum.
Bu kim ya?
Al amına koyayım. Al. Geliyor. Lütfü, Venüs'ten mi, Uranüs'ten mi, Venüs'ten mi bir yerden geliyor.
Gel sok.
Ay, Allah akıl fikir versin, ne diyeyim ya.
Birbirlerine sokuşturuyorlar bak.
Geç sen de Beço.
Merhaba.
Yatıyorsunuz mu? Bu ne lan?
Aha, Star Wars.
Nereden tanıdın?
Benziyorsun.
Ben Lütfü.
Şey değil mi bu? Buzz Lightyear. Ha.
Ben Lütfü Uranüs'ten. Evet soyadım da Buzz Lightyear, beni tanıdı.
Uranüs'ten.
Ne?
Ananı avradı, ne söylesem tutuyor bugün.
Allah Allah.
Evet ben haraç kesmeye geldim.
Kimden, bizden mi?
Araç mı?
Evet. Bir sen su, sen de hamburger vereceksin.
Niye?
Kim?
Al hadi su veriyorum.
Abi önce tekil konuştu sonra çoğul. Hamburgerim yok, ne yapayım?
Neyin var?
Sigara vereyim.
Olmaz. Kullanmıyor.
Adın ne senin?
Ben Lütfü, Buzz Lightyear.
Hay, yaş kaç? Buzz Lightyear mı harbi? Anası sikim harbi tutmuş.
Evet.
Al bakalım Lütfü.
Allah Allah.
Çok şükür bugün de haraç kestik.
Afiyet olsun.
Amin amin.
Amin amin.
Evet evet.
Haraç kesmeye devam.
Evet, siz ne yapıyorsunuz?
Nasıl olsun işte bildiğin gibi böyle takılmacalar, gezmeceler.
Ben de burayı Asayiş, ben Kemal gezdim.
Hı hı. Var mı bir problem?
Sıkıntı yok. Yok yok, Darth Vader yok.
Bir sıkıntı olursa söyle. Darth Vader, Darth Vader. Amına koyarız onu.
Tamam tamam. Ben polisim, biliyor musunuz mu?
Hayırdır Darth Vader, Mark Vader.
Sen polis misin?
Evet evet, Jedi'yim ben.
Allah Allah.
Evet.
Ya
Sen nerelisin Lütfü?
Uranüs.
Uranüs. Jüpiter tarafı olması gerekiyor ya.
Allah. Ama Jüpiter'de akrabalar vardır sizin.
Yok, Uranüs'ten hep. Bizim 7 kuşak Uranüs.
Dedeler?
Da 7 kuşak. Uranüs.
Ama şey diyorlar Uranüs'ten hani Uranüslüler aslında Jüpiter'den kız alırlarmış.
Evet.
Gelenek.
Onlar hep uydurma, biliyor musun?
Allah Allah.
Deli saçması.
Evet evet.
Uranüs'ün aşiret tarafından mısın?
Yok yok. Uranüs Buzz Lightyear'lardanım ben.
He, Buzz Light ailesi. Bak şu yanındakinden hemen haracını al.
Evet evet, ben haraç kesiyorum.
Oğlum sakın akşam.
Yemek. Bir hamburger.
He, öyle mi? Sandviç var, olur mu?
Olur.
Değil mi?
Haraç kestim bile.
Beyler bir şey.
Ey bekle getiriyorum.
Otel çatısına sür. Otel çatısına sür.
Gördün mü nasıl haraç kestim?
Dur inme inme.
Korkudan verdi.
Ne verdi?
Korkudan hemen getiriyorum dedi, gördün mü?
Getirsin getirsin. Ama o değişik bir adam, silah getirebilir.
Sen, sen şeyi tanıyor musun ya? Jüpiter tarafında şey var.
Kim?
Woody, şapkalı kovboy.
Ağaç kakan mı değil mi?
Hayır, şapkalı kovboy.
Yok, tanımıyorum.
Allah Allah.
Allah Allah.
Tanıştır diye düşündüm de.
Ama Master Yoga benim öğretmenimdi.
Hadi ya.
Evet evet.
Ciddi misin ya?
Benim teletabik güçlerim var.
Teletabik güçler mi?
Evet.
Nasıl oluyor? Uçabiliyor mu?
Bak şimdi telefonu kaldırdım.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Nasıl yaptın lan?
Telefon çıkardı gördün mü?
Gördün mü? Beyin gücü teletabikle kaldırdım.
Helal olsun lan.
Evet evet.
Bu Coşkun ne yapıyor?
Ben paravandım.
Paravan mısın?
Paravandım evet.
Haraçlar geldi mi Coşkun?
İlkay abi.
Ah.
Bu kadar alakasız kelimeyi yan yana nasıl kullanabiliyor?
Sadece sandviçi ver. Kolayı yarın keserim.
Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Afiyet olsun.
Başka nelerini kaldırabiliyorsun?
Gördün mü? Korkudan kola da getirmiş. Ben korkunç bir adamım.
Harbi tehlikeli bir adamsın.
Evet evet.
Helal olsun sana.
Şey bu maske komple mi çıkıyor?
Ben yok, bu oksijen zarar verir. Çöpten kendim yaptım.
Coşkun abi ne oldu? Kitap açmadı mı?
Yok açtı da. Amına kodum
Ne oldu?
Evet evet.
şeriye silen papaz oldum. Sikeceğim belasını.
Şeriye kim lan?
Ya oğlum benim manita işte ya çok Allah Allah.
Ne oldu?
Dur şundan da araç keseyim.
He?
Kes kes.
Bak bak dur dur.
Ne lan?
Araç keseceğim. Bir su. Terbiyesizsin sen biliyor musun? Ben bekle.
Selamünaleyküm Coşkun dayı.
Aleyküm selam.
Bunlar senin yeğenleri mi?
Gel buraya.
Yok lan.
Yok.
Ayaz oğlum.
Ananı avradını.
Lan! Lan Darth Vader! Lan! Ateş süreceğin arabayı
Oğlum ben bir şey yapmadım.
Ne oldu lan?
Önüme atladı oğlum.
Sikeyim tamam.
Lan adam Jüpiter'e gitti lan.
Adam Lan. Dur dur ateş çık oradan çık.
Vah vah vah.
Lan çık çık.
Doktor çağırak ya.
Ya sikerim ben
doktor.
Yeni gelmişti.
karışmıyorum.
Oysaki Uranüs'ten yazık oldu ya.
Sür hastaneye sür amına koyayım. Lan dur dur Darth Vader iyi misin? Lan oğlum iyi misin?
Cihan Cihan gül bin.
Görüşürüz. Ben ne yapacağım?
Hastaneye
Gelme gelme.
Ben niye göremiyorum? First person alabiliyor muyum?
Lan Darth Vader iyi misin oğlum? Bayıldın mı lan?
Oğlum öyle bir çıkılır mı ya, dedim koptu ya.
Polise şikayet edeceğim.
Git et oğlum, ben de polisim zaten.
Öyle bisiklet mi sürülür oğlum?
Ayağım acıyor.
Dur dur getirdik getirdik oğlum dur. İnemiyorum anan.
<laughs> Ne avradım?
Amına koyayım kaskın kanıyor lan.
Ben bekliyorum burada.
İyi misin lan Darth Vader?
Polis yok mu?
Yok yok polis dur dur. Ne polis sikerim de lan ha. Sırt ah ya ananı sik. Şunu al. Heh. Heh. İyi misin?
Ayağım acıyor.
Ya, doktor bey bir ayağına bakar mıyız arkadaşın ya?
Yoktur bir şey ya. Ufak düştü zaten.
Çocuğun amına koydum nasıl yok bir şey ya? Ananı sik.
Na, dur lan dur.
Doktora bir şey oldu. Lan doktor.
Aynen ayağı acıyor çocuğum. Lan Darth Vader iyi misin lan?
Doktor.
Arabayla ufak bir dokundurdum doktor bey ya.
İyiyim, bisikletimi getirin.
Getir bisikleti.
Bisikletin motelde şimdi o. Senin yaşın kaç bakayım?
22.
Amına koyayım büyüksün de sen ha. İsmin neydi senin?
Jedi Lütfü.
Ben Lütfü Jedi. Uranüs'te.
Uranüs'te niye geldin? Var mı şey doktor bey ayağında? Kanıyor gibi sanki ufaktan. Pansuman neyin bir şey yapın çocuğa. Çocuğun amına koydun ya.
Ulan Gökhan nasıl araba sürüyorsun amına koyayım ya?
Ben Lütfiye ne zaman girsem?
Şerefsiz.
Siktir lan.
Oğlum hastanede dövdürtme bana kendini ha. Ulan bir de bana atıyorsun şu piçe bak.
Bisikletimi getirin.
Tamam bitti, bitti mi doktor bey?
Tamam bir el at ya.
Yürü motele götürelim, otur biraz sürersin bisikletini.
Sağ otur.
Kalk bakayım, acıyor mu bacağın?
Bana niye çarptınız?
Oğlum, Motele giriyorduk bir anda karşımıza çıktın ama.
Önüme geçtin lap diye oğlum.
<laughs> Senin isim neydi? Lütfü mü? Uranüs'ten.
Evet ben Lütfü.
Sen Darth Vader arayan çocuk muydun dün?
Evet buldunuz mu?
He bulduk. Dedim ya Müslüm'ün karavanda diye.
Onu bulamadım.
Müslüm dayı gelsin ben sana konuşturacağım onu. Merak etme.
Lan nasıl kalk.
Hadi gidelim.
Bisikletime gidelim.
Hadi gidelim gel.
Tamam gel. Oğlum çocuğu alsana kucağına. Bacağı acıyormuş.
O yapar mı terbiyesi?
Değil mi? Al lan çocuğu.
Alayım mı lan?
Taşı beni.
<laughs>
Buna koyayım taşı beni diyor bir de düştüğümüz duruma bak. Benim kafandakini kaça aldın sen?
Ben kendim yaptım.
O siktir lan.
Allah Allah ben kafanı o sanıyordum lan.
Yok lan içinde vardır bunun. Çıkaramıyor musun sen onu?
Yok yok olmaz. Oksijen zarar verir.
Beni Cihangir arıyor.
Ne oksijen mi?
Efendim Ciha. Geliyoruz oğlum çocuğu hastaneye götürdük. Bu ateş sala uçurdu çocuğu amına koyayım.
<laughs> Ne uçuracağım oğlum çocuğu?
İyi misin lan?
Dur.
Alalım mı sana bu arabadan istiyor musun?
Benim kendi arabam var.
Bisikletinden
onun UFO'su varmış oğlum, UFO'su var onun.
evet, Evet.
UFO mu? O siktir. Onunuz oğlum bir kaza daha yaptırma. Onunuz satıyor. İyi yürüdün lan ateş.
Oğlum bu arabanın daha ne hünerleri var biliyor musun sen?
Yine de öldü. Ortalık karıştı gayrı.
Motoru kapat.
Kapattım zaten.
Kim?
Gidiyoruz benim.
Nereye?
Abi bisikletin orada bak al bin.
Açsana oğlum kapıyı.
Beni taşı.
Oğlum nasıl oldu lan? Araba
Oğlum hadi lan yürürsün.
O kadar çarptın beni oraya götür.
Lan kapıyı aç hele.
Açtım.
Ateş.
Bin Feyyaz sen.
Biz iyi kanka olduk değil mi?
İyi kanka olduk mu? Ver bakayım sen bana numaranı. Bir şey olursa ara.
İstediğim zaman arayayım mı?
Ara.
Gökhan gelsin mi gidelim mi?
127
Evet.
Gökhan.
72 54.
Geliyorum geliyorum. Neydin sen? Jedi Lütfü diye kaydediyorum.
Evet evet. Biz sizi ararız.
Hemen de ya.
Tamam. Ben sana mesaj atayım, beni ara.
Ya Gökhan!
Geldim amına kodum ne?
İyi.
Nereye lan?
Yakmayasın saçları.
Lan, Şeyle konuştun mu?
Yakmayız inşallah. Nereye?
Paramızı vereceklerdi çaça.
Aldım.
Yemin et.
Sana 35 bin vereceğim.
Evet.
İban ver.
Lanet olsun, gözlerim bozuldu. 217.
Nasıl kanka?
Efendim.
Hani istediğinizi ara dedin, aradım açmadın.
Bir şey konuşuyorum. Sonra arasana benim 5 dakika sonra.
Tamam.
Hadi.
99 98 97 96 95 94 190 90 191 190 189 188 7. Böyle kanka olmaz.
Balığım kalmadı ya, sattım hepsini, daha yeni tutacağım.
İyi tamam.
Ne yapıyoruz bugün?
Geldi.
O ne lan?
Vay Uranüstü kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel bakalım Uranüstü Buzz Lightyear.
İyi misin?
İyiyim, sen iyi misin?
İyi, az önce Uranüs'e gidiyordun.
Gördün mü nasıl terbiyesiz çarptılar?
Bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi girdik.
Uçuyordun ha.
Bu fotokopi makinesinden çırlamış adam kim?
Ama o teletabik gücümdü o benim, biliyor musun? Ben kendim isteyerek uçtum.
Ciddi misin lan? Allah Allah.
Evet evet.
Gün geçmiyor ki bir daha
Muhsin daha iyi kanka, ikisi çok farklı. İkisini de oynayabiliyorum.
Oğlum adam bu şehrin şeyi lan, yöneticisi. Herkese haraç kesiyor.
Ben Jedi, ben Lütfü.
Bir de Jedi Osman var.
O kim?
O çok farklı.
Cedi Osman, Cedi Osman.
Ha, o Jedi değil mi o?
Yok.
Biz öyle bir talimat vermedik.
Çok derin bir sessizlik oldu.
Sen niye çizgi romandan fırlamış gibi dolaşıyorsun?
Lütfü ben Uranüs'ten.
Uranüs mü?
Sen nereden ki?
Kayra, Detroit, yan mahalle. Eski çıkmaz.
Abi Uranüs eskisi gibi değil diyorlar.
Evet bir.
Çok değişti falan diyorlar.
Ya
Uranüs çocukları için emzik diyorlar.
niye öyle diyorlar?
Vallahi bilmiyorum. Soğuktan böyle çükünüz içine kaçmış emzik diyorlar.
Allah Satürnlüler her yerde sizi arıyormuş benden söylemesi.
Satürnleri bulunca var ya.
Valla anana sövdü bir tanesi, haberin olsun.
He, ışın kılıcımla keseceğim.
Valla Satürn'ün halkaları tek tek bir tarafına dedi.
Nerede onlar?
Valla en son hastaneye gidiyorlardı.
Valla geçen hafta gördüydüm ben ama.
Buralarda geziyorlar valla.
Kerizi kekledik. Bisiklet.
Onundur ya o.
Adı neydi onun?
Adı neydi?
Hanasun Nami.
Anasının namını bulmaya gidiyorum.
Tamam.
Ha, Lütfü'ye bulaşmak he? Anasının namını bulacağım. Gülmemeliyim. Gülmemeliyim, bu benim karakterim. Anasının namını gördünüz mü?